Merhaba, ben Şaya, XAMPP'ı indirdiğinizi varsayarak devam ediyorum. XAMPP'ı açıyoruz, ardından start verip, veri tabanımızı ve sunucumuzu aktif hale getiriyoruz. Localhost'a girip bakıyoruz, aktif ise işlemimize devam ediyoruz. Şu an aktif değil. Kontrol ediyoruz. İşlem tamam, açıldı. Devam edebiliriz. İndirdiğimiz script'in tüm dosyalarını eksiksiz bir şekilde kopyalayıp XAMPP htdocs içerisine yapıştırıyoruz. Çalışıp çalışmadığına bakmak için localhost'umuza gelip sayfayı yeniliyoruz. Evet, çalıştı, problem yok. Şimdi veri tabanı ayarlarını yapmalıyız. Bize ekranda gösterilen hata veri tabanı bağlantısı yapmadığımıza dair bir çıktıdır. Ben de ilk defa kurulum yapıyorum, bilmediğim için arayarak yapacağım. Siz de hangi dosyalara bakmanız gerektiğini görün diye videoyu kesmiyorum. Genelde üst kısımda yönlendirmeler olur. Hangi P H P dosyalarına bakmamız gerektiğini söyler, çünkü site oradan komut alarak yürür. Ben de o yüzden buraya bakıyorum. Hala bulamadık. Sonunda bulduk. Lisanslı bir script olduğu için lisansını buradan çekiyor. Biz de kendimize göre düzeltiyoruz. Script eski olduğu için herhangi bir telif hakkı olmayacağını düşünerek değiştiriyoruz. Veri tabanı kısmına geçiyoruz. Localhost P H P MyAdmin yazıp arayüze giriyoruz. Yeni tuşuna basıp önce bir adet veri tabanı oluşturuyoruz. Veri tabanımızı not ediyoruz, unutmuyoruz.
Veri tabanımıza tıkladıktan sonra yukarıdaki sekmeden içe aktarı seçip ardından S Q L dosyamızı veri tabanımıza aktarıyoruz.
Normalde hata vermez. Ben yanlışlıkla iki kere tıkladığım için hata aldım. Ama yine de sorunsuz olarak aktarıldı. Sitemize bakalım açılacak mı? Ana sayfamız gelmedi. Çünkü dosyalarda düzenleme yapmadık. Şimdi dosya düzenlemelerimizi yapalım.
Eğer kullanıcı oluşturmazsanız kullanıcı adı ve şifre otomatik olarak root olacak, şifre kısmı ise boş kalacaktır. Biz yine de kullanıcı oluşturalım. Üst kısım kullanıcı adı, alt kısım localhost ve parola kısmına unutmayacağınız bir şifre yazıyoruz ve alttaki genel yetkiler kısmında tümünü işaretliyi seçip en aşağıda bulunan git tuşuna basıyoruz. Eğer bu hatayı alacak olursanız, XAMPP klasörü içine MySQL dosyası içerisine lib dosyası ve plugin dosyası ekliyoruz. Ekledikten sonra artık bu hatayı almayacaksınız. Devam edebiliriz. Veri tabanı kullanıcımızda hazır olduğuna göre dosyamızda artık değişiklik yapabiliriz. Her zaman name kısmı, database adı, host kısmı localhost, user kısmı kullanıcı adı ve pass kısmı yazdığımız şifre olacaktır. Artık web sitemizi açmaya hazırız. Yenileyelim. Evet, ilk hatamızı aldık. Neyden kaynaklandığını bulmaya çalışalım. İşte bulduk. Dosyaları lisanslı olduğu için çektiği kısmı değiştirmiştik, şimdi o kısımları düzeltelim. Sitemiz açıldı. Bakalım çalışıyor mu? Kayıt aktif veri tabanımıza yazılıyor. Bu iyiye işaret. Kuramadığınız sistemler ve scriptler olursa iletişime geçmeniz yeterlidir. Herkese iyi günler dilerim. Ben Şaya. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Admin şifremizi bulamadık ama olsun. Video uzamasın diye uğraşmak istemedim.